Kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğin gibi olsun. Sevgili yaylarım, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğin gibi olsun. Sevgili yay burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili yay burçlarım. Sevgili yay burçlarım. Sevgili yay burçlarım, hayatınız değişiyor tabii ki. Sevgili yay burçlarım, hayatınız değişiyor tabii ki. Başlangıçların var çok güzel, evlilik konusundan yıllardır düşünmüyordunuz mesela. Mesela bu seksenli, seksen, seksenden bu tarafa, yetmişten bu tarafa, doksandan bu tarafa mesela evlilik, aşk fazla bazılarınız düşünmüyordu. Yalnız yaşıyordu mesela. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Başlangıçlarınız çok güzel olacak. Yani ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Evlenmeyi fazla düşünmüyordunuz. Şu aralar düşünebilirsin. Başlangıçların çok güzel dedi çünkü. Evrenin güzel müjdeleri var çünkü sizlere de. Sevgili yay burçlarım, hayatınız iyi olmaya başladı. İş yeri kariyerinde başarı fazla sağlayamadınız bazılarınız. Ama çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir de harf verdi tabii ki sizlere. Kalbi boş olanlar B, J harfi geldi. Çok güzel harf verdi size. Sevgili yaylarım, çok şanslısınız demek ki bu, bu konularda bazılarınıza geliyor çünkü. Sevgili yaylarım, doğduğun büyüdüğün yere tatile gidebilirsin. İki tane güzel bir haber alacaksın, inanamayacaksın gözlerine. Babandan olabilir, amcandan olabilir, dayınızdan olabilir. Mesela iş yeri kariyerinde patronundan da olabilir. İki tane müjde. Para konularına olabilir. Kariyer tırmanışlarınız çok güzel olmaya başlayacak Allah'ın izniyle. Bir de tabii ki tahtınızı kurdunuz. Çok güzel verdi. Dininize çok düşmeye başladınız. Hayatınız değişmeye başladı. Korkularım vardı biraz. Mahkemeden olabilir. Mahkeme korkusu olabilir veya da boşanma. Mesela yeni evlenenler, mesela evlenmek isteyenler mahkemeden korkuyor. Mesela ayrılırım, boşanırım tekrar der gibi. Mesela onları devamlı kota bırakmış olabilirsin. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Evlilik geldi, aşk geldi sizlere tabii ki. Yıllardır düşünmeyenler düşünebilirsin. Korkuların üzerine gideceğiniz Allah'ın izniyle. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Başlangıçlarınız çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir kutlamaya gidebilirsin. Nişan veya düğüne gidebilirsin. Buralarda tanışabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerlerde tanışabilirsin. Yani sen bunu önceden tanıyıp, tanımış olabilirsin. Mesela arkadaşın olur, iş arkadaşın olur veya da akraban olabilir, tanıdığın olabilir. Bunlarla Evlilik geldi, aşk geldi mesela. Sınıf arkadaşım olabilir, iş arkadaşım olabilir. Bunlara evlilik ve aşk olabilir. Bunlara dikkat verdi çünkü kutlama olabilir. Evlenme, nişanma olabilir. Aman hemen imza atmayınız. Ama tanıyorsa, tanıyorsanız atabilirsiniz. Çünkü siz evliliği fazla düşünmüyordunuz. Bir davesin ağır noktayı veremedi sevgili yaylarım. Kafa dağınıklığı var şu aralar tabii ki sevgili yaylarım. Kafa dağınıklığı var mesela, düşüncelerini başka, yani çok sıkılıyorsun, evde kapanıyorsun. Yani bir mesela gezintiye çıkabilirsin, su kenarına çıkabilirsin. Hayatın iyi olacak çünkü. Ayaklarının üzerine durmaya çalışacaksın. Çok güzel geldi çünkü iş yeri, kariyerinde başlangıçların çok güzel. Evlilik konusu da olabilir. Çok güzel müjde var. Ama elin kolun bağlanmış hissediyorsun. Bir yerlere gidemeyeceğini hissediyorsun. Çok sıkıldın. Çok başarısız hissediyorsun kendini. Yani kendini kota bırakıyorsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Bir sirkeli suyu yapmanı tavsiye ederim. Bir de tabii ki ada çayından mesela ada çayından defne yaprağından temizlik yapabilirsin. Yatak odası en önemli sizler için sevgili yaylarım. Problem var çünkü biraz. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili kardeşlerim, dilediğiniz olsun inşallah. Problemlere ağır ağır olsa da bırakıp gideceğiniz. Bırakacaksınız artık. Aniden bırakacaksınız problemleri, bırakamam diye elinde devamlı durduruyordun. Devamlı düşüncelerine getirip götürüyordun mesela. Problemler ağır ağır olsa da bitireceğiniz, bravo, çok güzel olacak. Yani hayatını tam dört nala gideceksin mesela derler ya, tam hedefleyeceksin. Yani kimseden korkmayacaksın ve çekinmeyeceksin. Problemlerin var tabii ki. Sıkıntılarını da bitirdin Allah'ın izniyle. Çok güveniyorsun kendine artık. Dört dörtlük bir hayatın geliyor. Bir daha versin, son noktayı aldım. Hayallerin vardı. Hayallerin çok kırıldı. Bazı hayallerin vardı evvelkinden. Problemleri devamlı hatırlayın. Bunları, problemleri bitireceksin. Yani şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Mükemmel olmaya başladınız. Milli piyango almanızı tavsiye ederim. Çok şansın açıldı çünkü. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Para konularından çok sıkılıyordunuz. Mesela iki yerden güzel bir müjde alabilirsin. Miras konuları olabilir. Hayatınız değişiyor artık tabii ki. Güzel verdi en güzel kartı. İş yerinde, kariyerinden de olabilir. Zirveye tırmanışlarınız da olabilir. Tabii ki toprağına ilgilenmeniz tavsiye ederim. Su kenarına mesela su kenarına, toprağına ilgilenmeni tavsiye ederim tabii ki. Negatifi pozitife çevireceğim o zaman. Tam dediğin gibi olacak. Hayallerin gerçek olmaya başladı. Sevgili yaylarım, hoşça kalın. Pozitifine kalın İnşallah.